Hop, selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben bayağı iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün Car Parking üçte oynuyoruz arkadaşlar. Car Parking üçte geri geldi yani, ben geri getirdim. Car Simulator ikiye hala devam edeceğiz bu arada, haberiniz olsun. Arkadaşlar bugün Car Parking üçte indirdim. Sonra işte birkaç tane yüz bin T L kodlardan gittim abi. Videolara baktım, tamam mı? Kodlardan abi birazcık para şey yaptım. Şu an bir tane kod gireceğim. Dur. M N Y bir şey bir şey yazacağım, dur. M N Y altmış beş M N yazalım abi, oluyor mu? Evet abi, tamam, olmuyormuş. Neyse, kodla alakalı değil. Bugün arkadaşlar, bugün ne biliyor musunuz? Bugün abi yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı arkadaşlar. Bugün Türkiye'mizin yüz birinci yılını kutluyoruz. Ve onun için video için de güzel bir araba bile hazırladım. Aa bak, orada Türk bayrağımız bile duruyor. Şimdi arkadaşlar abone olup like atın, tamam mı? Göstereceğim. Ama önce paramızı kasmamız lazım. Bakın bu arabayı yaptım abi. Çok güzel oldu. Şimdi dur, cam yazısı lan, dur. Heh. Ee, Türkiye. Nerede yazıyor? Türkiye. Tamam. Şimdi arkadaşlar bugün arabamız, önce birazcık paramızı biriktireceğiz Passat'ımızla. Bakın bu bizim nelerimiz varmış. Sizlerle araçlarımıza bir bakalım. Kardeşimin Lamborghini'si var. Benim arabam. Bu da benim. Sonra evet bu var abi. Ya hatırlıyor musunuz arkadaşlar, hani şey yapmıştık. Bu arabayla arkadaşlar şey yapmıştık. Park videosu falan çektik. Nasıl park edilir videosunu. İşte sonra Tofaş'ımız var. Supra'mız var. Bir de Honda S iki binimiz var. Bir de Passat'ımız var, o kadar abi. Şimdi otoparka geçeceğiz. Bekleyin abi ben, tamam mı? Evet hadi bakalım geçek. Şöyle şu vites. Her zaman abi bunu yapın, tamam mı? Şöyle genişten alalım. Birkaç tane şey yapacağım abi, tamam. Bunlardan sonra da şimdi. Aha işte benim en sevdiğim abi. En sevdiğim yanı bu. Şöyle çevirelim. Siz arkadaşlar otuz aman bugün ne yaptınız okulda? Neler yaptınız? Gösteri gösteri oldu mu sizde? Bizde oldu da ben gösteriye katılmadım zaten. Göster hatta bizimkiler Kora'daydı arkadaşlar. Biz de Kora'da Kora'dakileri izledik. Bak görevli ablalar falan çıkarmıyordu işte arkadaşlar. Ben de Şey yaptım. Görev ablalar bizi velisi çıkarmıyorlardı. Bazılarımız nedense çıkıyordu ve sessizce kaçıyordu abi. Bir de ben de kaçmak istedim, kaçamadım. Sabah bir hocayla geldim, sabah bir hocayla gittim abi. Yani böyle işte bizim bir okulun hocası ama okul değiştirdi. Niye yaptı bilmiyorum. Müdür yardımcısıydı eskiden. Veya bizim din kültürü hocasıydı. Şimdi arkadaşlar tek hoca, tek bir hocada hem din kültürü hem de Kur'an-ı Kerim oldu. Çünkü biz, ben ortaokulum abi. Ee, park videosunu hatırlayanlar var mı abi? Car Simulator ikiye bu arada devam edeceğiz. Haberiniz olsun. Hem Car Simulator iki hem bu hem bu. Arkadaşlar bu arada o yeni aracımızı test ediyoruz videosu herhalde. Onda hani hatırlarsanız ben şey demiştim. on bin like gelirse arabalarımı hikayelerini anlatacağım demiştim. Ve bayağı altı like mı ne öyle bir şey aldı. Evet, paramızı aldık. Tofaşımızı alalım. Nerede? Ha burada. Şunları edit yapa yapa gideceğim. Tabii şarkı yok ama neyse boş verin. Bir şey olmaz. Ee, neredeydi? Burası mıydı lan? Yoksa burası mıydı? Aa, burası. Herhalde evet burası olabilir bak. Tam bilmiyorum ama neyse. Belki bu yaz uyanırız biz sahilde. Konuşmak yok sesinden deri sahilde. Belki uyanırız biz sahil. Oğlum sabah otuzu mu gösteriyor bu ne? Ya tümsekler nerede oğlum? Bir saniye. Bekleyin abi, tümsekleri bulacağım. Tamamdır. İnşallah doğrudur abi. Burası mı? Abi nerede bu tümsekler ya? Hıskıranlar nerede abi? Aa, aa atın konum gelsinler, gelmiyor mu? Adres versinler, babalar takla ilk kurşun. Aa, hepsi versinler. Babalar sözünü tuttu. Oğlum nerede ya bu? Dur otobüs sen de ya bir dur. Adam içimize tövbe. Üstümüze gelmeye çalışıyor neyse. Demek ki arkadaşlar bu multiplayer'da oluyormuş. Yani bizim Tofaş'la edit yapmamıza gerek yokmuş. Şimdi evet. Park videosunda abi sanırım ben şey demiştim.
Arkadaşlar isterseniz yani böyle bir dünyada yaşarsanız neneniz, babaanneniz, bilmem ne o bilmem ne şu işte böyle gelirsiniz, tam park edersiniz evinizin önüne. Zengin iş adamıymış gibi düşün, tamam mı? Böyle geldiniz, park ettiniz, çıktınız gittiniz, evinize girdiniz. Böyle üç yüz altmış beş derece, üç yüz altmış derece dönebiliriz. La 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 neyse. Arkadaşlar işte neneniz, babaanneniz, de, dedeniz bindi, tamam mı? Böyle gidersiniz, kendi evinize doğru sürersiniz. Ve kendi evinizde nerededir biliyor musunuz? Şimdi bulacağım ben. İster burası, ister burası, ister şurası. İsterseniz de otoparklı yer. Ben otoparklı yeri daha çok seviyorum abi. Benim için kurye arabası lazım. Bunun bagajı açılması lazımdı lan. Böyle park edersiniz, tamam mı? Sonra böyle inersiniz. Burada ben bu oyuna arkadaşlar Toros'un eklenmesini istiyorum. Yani böyle Tofaş, Mofaş falan ekledilerse Renault Megane iki ya da Tofaş, aman ya Renault Megane iki ya da Toros yükletin abi bu oyuna ya. Şu oyuna bak, F G Games'e söyleyeyim abi. Benim istediğim araba Toros veya Megane iki. İkisi de olsun hatta. İkisini de yüklerseniz ben bayağı sevinirim. Bir Renault on iki, diğeri Renault. Şöyle. Ama yani ayıptır söylemesi ama yani arkadaşlar ben istiyorum yani. Ben böyle bir araba istiyorum. Toros ya da Renault Megane iki falan. Renault Megane iki koyarsanız daha iyi olur aslında. Toros'a ihtiyacım yok. Toros birazcık yavaş ama hiç kimse yolları yolda bırakmıyor. Ben Toros'u da severim. Ya siz hatta bakın bu söylediklerimin ikisini de ekleyin abi. Ben vallahi çok sevinirim bak. Bu F G Games yüklesin mı? Videomu izlesin. Aa, yazıyorum şuraya bak. Ömer V Q X böyle tamam. Araba videoları vardır yani. Aa, saat de varmış lan burada. Uy, vitese bak. Şöyle basak. Birazcık basıyorum, niye biliyor musun? Oh! Abi bakın ne kadar yavaş. Beşinci vitese kadar mı lan bu? Neyse. Abi şimdi durduk, bakın izleyin şimdi vites. Gördün mü? Dırrrr yaptı abi.
Ama abi böyle kağıt gibi olmuş ya bu Tofaş'ın farları. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın, tamam mı? Yarın sabah atarım belki, bilmiyorum. Şaka lan şaka, yarın sabah değil. Bilmiyorum işte, bakarım abi ne zaman satarsam. Aman satarsam diyorum, ne zaman yüklersem işte yüklerim. Müsait bir günde. Bilmiyorum işte abi, bakarım yani, yükleyeceğim ben bu videoyu. Bakın böyle bir araba yaptık. Abi yani eskiden bayağı zengindik ha. Harbi diyorum, eskiden bayağı zengindik. Şimdi niye? Değiliz çünkü. Niye zengin değiliz abicim? Çünkü çok arabamız yok. Kardeş oyunu sildi. Silmedi. Ağladım. Gitti sildi işte. Neyse, abone olup like atın. Bay bay.